Sofraların vazgeçilmezi domates hasatı başladı. Üretici ve komisyoncular fiyatlardan ve kaliteden memnun. Ancak girdi maliyetleri üreticilerin kazancını azaltıyor.
Fethiye'de tarımsal üretim açısından oldukça önemli bir yere sahip olan domates hasadında güzlük sezon başladı. Yıl boyunca domates üretimiyle uğraşan çiftçiler, Ekim ayı ile birlikte hasadın hız kazanmasıyla emeklerinin karşılığını almak için hummalı bir mesai yapıyor.
Karaçulha Toptancı Halinde Sebze Meyve Komisyoncusu Dilaver Acar. Sektörde aşağı yukarı 30 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Genelde domates üzerinde çalışıyoruz. Domates üreticilerinin domateslerini pazarlamasını yapıyoruz. Şu anda domateslerimiz fiyat olarak çok iyi. Kalite de var. Kalitesi de güzel Fethiye domatesinin. Şu anda 35-45 band arasında domates buradan sevk yapıyoruz. Market olur, ihracat olur, iç piyasaya. Şu anda gayet memnunuz yani alımdan da satımdan da memnunuz. Yayla sezonu da verimliydi, güzeldi. Yani memnun etti üreticileri. Para kazandı yani üretici. Bu sene memnun yani üretici bu işlerden. Ama böyle devam eder mi edemez mi bunu tabii arz talep biliyor. Arz talep iyi olduktan sonra sıkıntı görmüyorum ben yani. Bu sene iyi geçecek gibi sezon. İhracat şu anda Arabistan'dan yapıldı yayla, İsrail'e ve Yunanistan falan yaptı. Ama buradan şu anda Rusya, Ukrayna, Almanya taraflarına ihracat yapılıyor. Şu anda fiyat ortalaması 40 TL civarı.
Ben üretici Özay Zor. Sera domates üretiyoruz. İşte çalışıyoruz, getirdik. Mustafa Acar'a verdik. Fiyatlar normal, ideal. 35-45 arasında. Öyle söyleyeyim yani. Şu an iyi gibi yani marketlere çalışıyoruz ağırlık. Marketler güzel. Bizi tatmin ediyor. Böyle giderse memnun kalacağız yani. Öyle söyleyeyim yani. Girdi maliyetleri yüksek. Yazın çok büyük zarar etmiştik Mayıs-Haziran ayında ama şu anda onları şey yapıyoruz yani öyle söyleyeyim yani. İyi yani şu an güzel fiyatlar. Fena değil. 30, 25, 30, 35 bandında, 40 bandında bu aralarda olması lazım yani öyle söyleyeyim yani.